Efendim merhabalar. Ee, bisikletten önce insanlar ne araç kullanıyordu? Şimdi bisikletten önce insanlar kanıtları tartışmalı olmayan ilk taşıt olarak Alman Baron Karl von Drais ile e, Sermon tarafından icat edilen e, Draisine veya Velocipede adlı aracı kullanıyorlardı. İşte bu taşıtın tarihçisi ve gelişimi hakkında size bilgi vereceğim biraz. Draisine ya da Velocipede ilk bisiklet olarak kabul edilen Draisine bin sekiz yüz on yedi yılında Baron e, Karl ve Drais tarafından tasarlanır. Bu taşıt iki tekerlekli ve pedallıdır. Ancak pedal e, bulunmuyordu bu taşıtta ve kullanıcı kendi itme gücüyle aracı hareket ettiriyordu. Dreyfus bu taşıtı on dört kilometre boyunca kullanarak bin sekiz yüz on sekiz yılında Paris'te sergilemiştir. E, bu ilk bisiklet tasarımı zaman içinde gelişmiş ve daha sonraki yıllardan birçok değişiklik de karşımıza çıkıyor. Özellikle pedalın eklenmesi ve daha hafif malzemelerin kullanılmasıyla beraber e, bisiklet günümüzde de en sık kullanılan uğraş, ulaşım araçlarından biri haline geliyor. Ayrıca bisikletin tarihçesi boyunca farklı modeller e, ve çeşitler e, ortaya çıkmıştı. Örneğin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dağ bisikleti, B M X diye bilinen, ayrıca e, downhill, e, triatlon bisikletçiliği gibi sıra dışı çeşitler de bisiklet alanında bisiklet modelleri olarak geliştiriliyor. Ayrıca yine elektrikli bisikletler, yeni nesil tasarımlar ve e, navigasyonla, e, navigasyonlu bisikletler gibi yenilikler de gelecekte bisiklet kullanmayı daha kolaylaştırabilir ve çeşitlendirebilir bir noktaya taşınacağını düşünüyorum. Ee, bu güzel programda benimle birlikte olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.